Gençler bu denemi dikkatli dinleyin. Ee, aynı zamanda bu denemeyi de ben yazdım. Ee, sorular önemli. Nartes Omega yayınları olarak çıkarmış olduğumuz güzel bir sınav olduğunu söyleyebilirim. E, dikkatli dinlerseniz şu ana kadar işlemiş olduğumuz konuları net bir şekilde içselleştirebilirsiniz diyebilirim. Şimdi birinci soruda bize göre diyor ki buna göre Ali'nin aşağıdaki ifadede hangisi kullanması doğru olmaz? Peki konu neymiş? Ali hac ile umre ibadeti arasındaki farkları gösteren bir sunum hazırlayacaktır. Güzel. Biz az önce tabi dediğiniz gibi hac ile umre arasındaki farkı gösterebilmek için böyle kodladığımız bir kavram vardı. O da neydi? Aşk. Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme gibi ibadetler hac ibadetinde olan, umre ibadetinde olmayan. Tabi bunun dışında da bir takım farklar var. Onları da soru üzerinde görelim. Bir kere hac farz, umre sünnettir. Doğru mu? Doğru bir ifade. Hac İslam dininin beş temel şartından bir tanesi. Umre ise haccın küçük kardeşi diyoruz. E, bu da sünnettir. Hac mevsimi dışında her zaman yapılabilirdi. Haccın belli bir zamanı vardır ki o da Zilhicce ayında yapılması gerekir. Doğru. Umre'nin ise belli bir zamanı yoktur. Umre her zaman yapılabilir. Evet, genel anlamda doğru bir ifade diyoruz. Umre'de haccın aksine vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesmek yoktur. Evet, hac, Umre'de bunların olmadığını söylüyoruz. Vakfe de var bak. Arafat vakfesi, şeytan taşlama, kurban kesme. Bu da bize aşk.
Hocam e, bunlara mesela örneğin Umre'de şeytan taşlama e, yok ama biz istersek gidebiliyor muyuz yoksa genel direkt yok mu?
Yok, gidebilirsin ama bunlar yapılmaz. Yani e, umre ibadeti yaparken bunları yapmana gerek yok o anlamda. Yoksa tabii o bölgeleri ziyaret edebilirsin. E, C de doğru. D'ye bakalım. Haçta ihram elbisesi giyilir. Umre'de ise ihram elbisesi giyilmesinin gereğinin olmadığını söylemiş. Yanlış. Haç ya da umre ibadeti yapacak olan kimseler tabii ki de bu ibadetlere özgü olan ihram elbisesini giymeleri gerekiyor. Gelelim ikinci soruya. Şimdi bu metni en çok aşağıdaki ayetlerden hangisinin desteklediği sorulmuş. Metni okumamız gerekiyor. Her insan dünyada belli bir süre yaşar ve sonra vefat ederek bu dünyadan ayrılır. Dünya hayatı insan için ebedi olarak kalınacak bir yer değil, geçicidir. Asıl ve sonsuz ebedi hayat, ahiret hayatı. Birey dünya hayatın geçiciliğine aldanmamalı, ebedi olarak yaşayacağı yerin kendisi için hayırlı olduğu bilincinde olup güzel iş ve davranışlar peşinde koşmalı. Yani metnin temel vurgusu ne? Dünya hayatı geçici, ahiret hayatı ebedi. Bu dünya hayatında ahiret hayatına hazırlan.
İlk ayette e, Mekke'deki Kabe'den bahsediyor. Bir anlam yok. B şıkkında bak dünya hayatı eğlence oyundan başka bir şey değil. Geçici, ahiret yurdu ise daha hayırlı. Aklını kullanmıyor musun? Yani oraya yönel. Cevabın B şıkkı olacağını görüyoruz. C şıkkında İsmail Aleyhisselam'ın e, sıdk sıfatına vurgu yapılmış. D şıkkında da bir takım peygamberlerin kıssalarından bahsedilmiş. Yani cevabı direkt B şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda ahiret hayatının bazı aşamalarından bahsedilmiş. Ben oraya geçmeden önce e, kavramları çok küçük bir kelimelerle açıklamaya çalışacağım. Bas ne demekti? Yeniden dirilmek. Şuraya yazayım. Yeniden dirilmek. Berzah ne demekti? O da şuraya yazayım. Kabir hayatının bir diğer ismi. E, mahşer toplanma mekanı diyebiliriz. Dünya hayatında yapmış olduğumuz davranışlardan dolayı Allah'ın huzuruna toplanacağız. Mizan ne demekti? İlahi adalet terazisi diyebiliriz. Şimdi metne baktığımızda metinde bize ne diyor? Sözlükte ayağa kalkma, dikilme, dirilme ve doğrulma anlamlarına gelir. Evrendeki her şeyin yok olmasından sonra bütün insanların tekrar hesap vermek için diriltilecekleri zamanı ifade eder. Dolayısıyla burada biz bas kavramını söyleyebiliriz. Cevap Ceyhan. Gelelim dört. Yine hac ibadetiyle ilgili bir soru. Hangisinin söylenemeyeceği sorulmuş. Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Tabii ki de doğru. Allah'a şükretmek için yapılır. Tabii ki de doğru. Allah'ın emrini yerine getirmek ki farz bir ibadettir. Dolayısıyla onun emrini yerine getirmek için yapılır. Bu da doğru. İnsanlar arasında tanınmak için hayır. Hiçbir ibadet ben öne çıkayım, ben tanınayım, beni bilsinler diye yapılmaz. Tabii ki de cevap Denizli. Gelelim beş. Bu ayetteki uyarıları dikkate alan bir kimse öncelikle aşağıdaki hangi ahlaki ilkeye önem verir? Bak şimdi ayete baktığımızda cimrilik gösterenler, cimrilik ettikleri şey. Yani burada demek ki cimrilik vurgusu var ve bunun zıttı bize anlatacak. Cimriliğin zıttı nedir? Tabii ki de yardımlaşma. Bireyin elindeki imkanları başkalarıyla paylaşması, dayanışma içerisinde olması, başkasını düşünmesini ifade eder. Yani cevap C şıkkı olacak. Altıncı soru yine hac ibadetiyle ilgili önemli bir soru. Say ibadeti hakkında verilen bilgilerden hangileri doğru? Şimdi say, Safa ile Merve tepeleri arasında yapılan bir ibadettir. Evet, bir kesinlikle doğru. Dolayısıyla C şıkkını eledik. E, toplamda on iki, on yedi kez iki mekan arasında git gel yapmayı ifade eder. on yedi kez miydi yoksa yedi kez miydi? yedi kez olacaktı. Dolayısıyla ikiye atıyoruz arkadaşlar. Hac'ta olmayan ancak Umre'de olan bir ibadettir. üç de yanlış. Hatta biz e, hac ve umre ibadetinin ortak yönlerini is kavramıyla tanımlamıştık. İs ne demekti? İhram, say, tavaf ve tıraş. Bunlar her iki, iki ibadette de olanlar.
Cevap A şıkkı olacak. Gelelim yediye. Şimdi burada birkaç bilgi verilmiş. Bu bilgiler hangi varlık türüne ait? Zaten nurdan yaratılmış deyince aklımıza hemen meleğin gelmesi gerekiyor. E, şeytan cinler grubundandır. Cinlerin ise ateşten yaratıldığını söylemiştik. İnsan o da tabii ki topraktan yaratılmış. Hazreti Adem ilk insan, ilk peygamber topraktan yaratıldığını söyleyebiliriz. Bu da çok kolay bir soru. Öğrencilerimiz en azından e, hızlı hızlı çözebilsin diye. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Bu hadise aşağıdaki hangi ifade ilişkilendirilemez? Hadiste doğruluk önemi vurgulanmış. Doğruluktan ayrıl ayrılmayın. Doğruluk iyiliğe götürür. Bu iyilik cennete götürür. Doğruluğun zıttı ise yalan. Bundan da sakının diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü yalan e, söz insanı kötü davranışlara, kötülük ise cehenneme götürür. Şimdi doğruluğu kendisi ilke edinen bir birey cennetin yolunu tutar. Tabii ki burada cennete götürden bahsediyor. A söylenebilir. Doğruluk kişiyi iyi ve güzel olana sevk eder. Evet, doğruluk zaten insanı nereye sevk ediyormuş? İyi olana, B'yi de söyleyebiliriz. Zor durumlarda yalan söylemekten çekinmemelidir. Ya, ne alaka? Metin içerisinde böyle bir anlam vurgusu yok. Yalan bireyin sonunu kötü eder. Evet, çünkü yalan insanı nereye götürürmüş? Cehenneme. D şıkkı da söylenebilir. Gelelim dokuzuncu soruya. Şimdi burada ahlakın tanımı yapılmış. E, bu metinden hangi ifadeye ulaşılamaz? Bunu söylemiş. Şimdi A şıkkında Müslüman bir kimse ahlaki ilkeleri hayatında yaşanmaktan geri durmamalıdır. Doğru bir anlam. Bakayım şıklardan yapabilecek miyim? Güzel ahlak sadece peygamberlere özgü bir durumdur. Ha. Arkadaşlar zaten bu anlam açısından da yanlış. Yani güzel ahlak sahibi olmak sadece ve sadece peygamberlere özgü bir durum değildir. Evet, peygamberler güzel ahlak konusunda hepimize birer rehberdir. Ee, bizler ahlaki yaşantılarda özellikle Kur'an-ı Kerim'in e, bütün ilkelerinde ve özellikle de ahlaki ilkelerinde onun eti kemiğe bürünmüş hali olan Peygamber Efendimiz'i kendimize rehber ediniriz. Ama metin içerisinde böyle bir anlam vurgusu yok. Yani peyga- peygamberler sadece güzel ahlak sahibidir. Bunun dışındakiler aa, böyle bir anlam yok. Gelelim son soruya. Burada kurban ibadeti gündeme gelmiş. Şimdi bu ayette vurgulanan asıl düşünce nedir? Şimdi bu kurban hayvanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır. Ancak ve ancak sizin takvanız ulaşır. Ne demek takva? Yani bu ibadeti gerçekleştirirken gerçekten Allah'tan korktuğun için mi? Gerçekten Allah bunu istediği için mi yapıyorsun? Yoksa niyetin sadece et yemek mi? Bundan, ha, bu vurgulanmış. Şimdi kurban ibadeti sadece Allah rızası için yapılmalıdır. Evet, doğru. A şıkkı cevabımız olacak. Bakalım. Belli yaştaki hayvanların kurban edilmesi gerekir. Bu anlam açısından doğru. Hatta biz küçükbaş hayvanların, büyükbaş hayvanların ve develerin kurban edilirken belirli bir yaşlarda olması gerektiğini söylemiştik. Ee, bu anlam açısından doğru bir ifade ama metinde geçiyor mu? Evet, tabii ki de hayır.
Şimdi şartları taşıyan herkesin kurban kesmesi farz olan bir ibadettir. Bu anlam açısından da yanlış. Niye? Çünkü kurban ibadeti arkadaşım farz olan bir ibadet değildir. Kurban vacip olan bir ibadettir. Şöyle de yazayım. Kurbanın hükmü biz vacip olduğunu söylemiştik. Kurban ibadeti İslam öncesi dönemler, dönemlerde de olan bir ibadettir. Evet, bu anlam açısından doğru. Biz Hazreti İbrahim döneminde ya da Hazreti Adem döneminde de bir takım kurban hadiselerinin, olaylarının gerçekleştiğini biliyoruz. Ama bu ifade yine metinden çıkarılıyor mu? Tabii ki de çıkarılmıyor arkadaşlar. Yani cevabımız burada A şıkkı olacak. Şimdi geriye dönüp baktığımızda gençler şunu net bir şekilde kafamıza oturtmamız gerekiyor. yedinci sınıfın özellikle ikinci ünitesi ve beşinci ünitesi zor ünitelerdir. Ee, hac ibadeti, umre ibadeti, bunların temel özellikleri nelerdir? Bunlar bir kere kafaya oturtturulacak. Bir diğer önemli konu gençler, özellikle ikinci dönem ikinci yazılı sınavlarında gerçekten yüz puan almak istiyorsanız, yüz puan almak istiyorsanız e, kesinlikle mezhepler konusuna iyi bir şekilde hakim olmanız gerekiyor. E, mezhep ne demek? Dini yorum ne demek? Din ile dini yorum arasındaki farklar nelerdir? İtikadi ekoller ve itikadi ekol örnekleri, fıkhi ekoller ve fıkhi ekol örnekleri, tasavvufi ekoller ve tasavvufi ekoller örneklerini çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Yani bunlarda eğer bir bilgi eksiği var ise e, yani sınavdan yüz puan almak belki zor olabilir. Çünkü buradan net puan kırılması yapılabilir. Onu söylemek istiyorum.